Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Antonio Guterres'e sunulmak üzere Birleşmiş Milletler Türkiye Temsilciliği Ankara. 1948 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ilan edilen İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin ruhu maalesef bugün yaşamıyor. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü kutlu olsun diyemez haldeyiz. Çatınız altında bulunan Dünya Sağlık Örgütü'nün salgın bahanesiyle bütün ülkelere dayattığı sözde tedbirler bahanesiyle yaşanan hak ihlalleri nedeniyle Dünya İnsan Hakları Günü kutlanamaz hale geldi. Dünyanın bütün ülkelerinde deneysel Covid sıvısıyla insanların vücut bütünlüğüne müdahale edilerek maddi ve manevi varlığı ile kişilik hakkı başta olmak üzere eğitim hakkı, çalışma hakkı, seyahat hakkı gibi hak ve özgürlükler ihlal edilmektedir. Herkesin göz önünde olan bu hak ihlallerini önlemek yerine bu ihlallerin kaynağı olan DSÖ'yü dolaylı olarak desteklediğiniz görülüyor. Sayın Guterres, sizi ve emrinizdeki kurumları Birleşmiş Milletler'in 73. yıl önceki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ndeki ruhuna dönmeye çağırıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nce insan soyuna karşı dünya tarihinde benzeri görülmemiş pandemi saldırısını durdurmaya davet ediyoruz. DSÖ'yü dolaylı desteklemekten vazgeçmenizi ve PCR testini durdurup salgını bitirmenizi istiyoruz. Saygılarımızla.